Agalarım öncelikle bir de selamünaleyküm. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Gençler bugün yine Victor Aga'yla e, bayraklara pataküt gireceğiz fakir ayağına. Yine emoji show yapacağız. Garibanları yine ezdirmeyeceğiz. Gençler sizden tek bir şey istiyorum. Yani cidden çok kolay bir şey. Abi şu like butonuna basın. Yani bildirimleriniz kapalıysa bildirimlerinizi açın. Yani sizden tek bunu istiyorum. Agalar cidden videolarımız eski, yani eskisi gibi izlenmiyor. Çok az izleniyor. Yani sizden tek isteğim bu. Şu etkileşimimizi tekrardan yükseltelim arkadaşlar. Tekrardan iki yüz bin üç yüz bin izlenmelere çıkalım. Videolar yirmi binde otuz binde kalıyor. Cidden çok moralim bozuluyor. Ben biliyorum abi. Benim kitlemi de biliyorum. Yani bu videoyu izle. Şu an beni dinleyenler zaten ne yapacağını çok iyi biliyor. Bir sürü yorum atacak. Like'a abanacak. Videoyu paylaşacak. Şu an beni sevenler elinden gelen her şeyi yapacak abi. Bildirimlerini açacak. Gençler cidden bu videoyla tekrardan yükselelim. Ben size güveniyorum. Bu videoyla tekrardan kanalımızı etkileşime boğacağız. Hepinizi çok seviyorum. Lafı hiç uzatmayayım. Direkt bayrak trollüne başlayalım arkadaşlar. Videomuzu da çekelim.
Lan adamı.
Selamünaleyküm.
Ha, Anox geldi. Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Gariban.
Al sana da öğrettim. Aleykümselam.
<laughs>
Çakma Anox'um lan ben.
Oğlum bu ne?
Var mı bir diyeceğiniz?
Ne Anox'muş. Tipe bak.
Hadi oyun oynayak ya.
Sende bunlardan var mı?
I will cut you.
O, o neymiş lan?
Amına koyayım. Iy Victor.
Oğlum o danslar ne lan öyle?
Kardeşini Anox yapmış.
İyi fakir.
Sende yok değil mi?
Hadi oyun oynayak ya. Hadi oyun oynayak hadi.
Yo.
Tamam ben garibanlarla oynamam lan.
Biz botlarla oynamıyoruz abicim. Hadi uza uza.
Oğlum çok güzel Groza oynuyorum bak ha. Harbi var ya efsane oynuyorum. Pompalı pompalı.
Groza mı? Ya yürü git ya.
Ya git. Allah'ın botu seni.
Oğlum daha yeni Livik'te bir kill aldım, bir kill.
Sen bun- bundan var mı sen?
O ne lan öyle? O ne lan dayı?
Ya.
Oha kalp malp. Lan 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 yere düşecek lan. Tut da tut da. Çocuğu tut.
Bak bu bu.
Sende var mı bunlardan?
Oha. Bak tak.
Ha.
Baba.
Just say the word.
Oğlum bunlar ne lan? İlk defa görüyorum.
I can take
Bak bende de bu var bak. Bir tane bu var. Muah. Bir de şu var. Goodbye.
Oğlum gariban lan bu Kadir at bunu.
At.
Fakire bak.
Atmayın oğlum ya. Ayıp ayıp.
At bunu at.
Kardeş bize zengin birisi lazım.
Oğlum zengin olmak ben de isterdim ama yok yani, ne yapayım? Ne yapayım yani?
Sana R P alayım mı gariban?
Harbi mi diyorsun lan? Yemin et.
Alırım sana R P alırım.
Al al buna R P çekilmedi.
Oğlum harbi lan bana bir R P alın da bir R P destansın bari olsun ya.
Amına kodum.
Hiç destansın bile yok.
<laughs> Kadir garibana bak.
Neyse. Bir emoji de ben yapayım.
Yap bakayım.
Ananı sik. Lan oğlum gerçek adam.
Ananı s- Oha. Oha lan.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Abi U C.
Abi bütün suçlu Supra. Ben hiçbir şey demedim.
He? Ne oldu da aynı şekilde yapıyorsunuz.
Ben ben burada mı?
Hayır hayır abi suçu sensin. Çabuk.
Hadi sen diyordun adama. Ben bir şey demedim. Mikrofonu kapattı.
Aç aç mikrofonu aç da aynı şekilde yapıyordunuz.
Kardeşim ya. Be ya.
Da aynı emoji yapıyordunuz.
Abi bir şaka yaptı.
Ya bırakın oğlum, ne şaka yaptınız ya.
Abi bir şaka yaptı.
Bırak bırak. Yalan bari söylemeyin ya. Emoji yap.
Kadir sen konuşuyordun söyle.
E, emoji yapmazsam hala dalga geçeceksiniz değil mi lan? Doğru söyleyin.
İzlerim.
My tan line starts here.
Neyse ben çıkıyorum bu.
Abi bu hep bütün bütün suçlu Supra.
Bu lobide bir dakika bile durmam ben.
Olmadı abi sanki bir tık ya.
Yusuf diyor lan, şu Yusuf'un yanına bir gideyim.
Niye acaba?
Selamünaleyküm.
Bu ne oğlum ya?
Alini sikeyim.
Aleykümselam. Bu ne oğlum?
Yusuf.
Bu bot oğlum bu bot.
Bu ne lan? Bot amına.
Victor'un elbisesine gülmem geliyor.
Ya oğlum gel bak sende bu var mı?
Oğlum başka elbisem yok, ne yapayım? O ne lan?
Sende bu var mı?
Bende bu var kanka bak. Şu var. Bir de bu var. Başka da bir şey yok hesap.
Abi Burak şunu at ya. Bu bot ya. Kanka biz
Atılmıyor
Atmayın oğlum.
botlarla oynamıyoruz ya.
oğlum. Oğlum git biraz Kerem, bir git Kerem bir pas al lan.
Oğlum niye benle?
Victor, Victor.
Benle neden kimse oynamıyor oğlum? Benle neden kimse oynamıyor?
Victor kendine bir elbise al Victor.
Victor e, cebinde beş lira yoksa atayım sana.
Seni fakir.
İban at vallahi vereyim sana.
Yusuf bunu şimdi götür. Yusuf bunu şimdi donunu da götür Yusuf.
Oğlum elbisem elbisem olmayabilir ama siz bana atabilirsiniz ya. Bu kadar da insanlıktan çıkmayın abi.
Biz böyleyiz var mı? Biz para yemiyor muyuz? Sen ne diyorsun ya? Sen de paran yoksa vereyim yani.
Para,
Her, her gün bardayız ha.
siz paraya mı önem veriyorsunuz?
Victor. Sende sürüm var mı Victor?
Bende sürüm yok.
Her, her gün bardayız.
Royal Pass açamadım da. Bir dakika bir şey diyeceğim.
Sende sürüm var mı?
Bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim. Siz paraya mı önem veriyorsunuz?
Ha.
Onu anlamadım ben.
Evet. Para yoksa yanımıza gelme yani.
Paran olursa oyna, yoksa oynamaz.
Paran varsa artı bir öndesin. Paran varsa artı bir öndesin.
Gördün mü?
Aga be.
Sen de gerçi şu an belki hiç hayatında Royal Pass açmamışsındır.
Gel, paran yoksa bak her gün biz bara gidiyoruz. Gel seni gel bir kez gel sana ısmarlayayım yani paran yoksa.
Harbi ısmarlayacağım lan.
Hop.
Harbi.
Vallahi öyle.
Nerede oturuyorsun?
Botsunuz oğlum. İstanbul'da oturuyorum.
Tamam geleceğim abi. Abi yanına geleceğim. Beni bara götür lütfen abi.
Tamam. Ama kızlar var ama kızlar yapacağım ha.
Yok yok abi.
Önce ben sonra sen.
Benim param yok abi. Ben nasıl kızların yanına gideyim? Bak bu emoji de var.
Tamam sıkıntı yok.
Bunun daha oyunda varmışsındır.
Bana
Şansın var o zaman.
Allah on U C'ye tek attım ona ya.
Victor.
hani botsun oğlum. Tabii. Ücretsiz olsak.
Onun şeyini, onun şeyi nereden aldın?
Bak.
Şeyden mi aldın? Bu Lipton kapaklarından mı çıkardın onu?
Evet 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 tamam öyle yaptım.
Abi. Abi.
Kötü oldu.
Lan bu gerçek Anox.
Ben çıkıyor ya.
Ne oldu lan?
Lan.
Vallahi olmaz böyle.
Firavun son. Amına koy.
Ne oldu lan?
Ananı sikeyim.
Tamam abi vallahi kusura bakma. Ben gidiyorum.
He? Yo yo dur gitme.
Çıktı.
Ya çağır onu buraya, çağır onu buraya çağır.
Anox.
Ne oldu oğlum, nereye kaçtınız lan hemen he?
Lan ben
Daha yeni konuşuyordunuz.
Ne
zengin.
Daha yeni konuşuyordunuz oğlum, ne oldu?
sikeyim?
He? Niye sustunuz?
Lan. Abi ne yapıyorsun sen abi?
Konuşursan oğlum.
U
Adamın
Ananı...
C at abi U C.
Oğlum Yusuf, Yusuf, Yusuf Miki
ad-
Abi Royal Pass abi.
bile kapattı lan korkudan.
adam a-
Abi ben sesi kapatıyorum, bu ne?
adamın aklını alırlar.
Anox abi. Royal Pass Anox abi.
Bir daha da kimse artistlik yapmayın lan.
U C U C.
Tamam mı?
Abi ben nasıl abi?
Samet'in yanına gidelim. Selamünaleyküm.
Aha botun biri geldi.
Fakir.
Aleykümselam.
Aleykümselam fakir. Ben bu fakirle
Kardeşim bir dakika.
Fakir ya bu.
oynamam ya.
Oğlum niye fakir diyorsunuz lan?
Fakir.
Niye kalbimi kırıyorsunuz? Bak şu an harbi kalbimi kırdınız ha.
Fakirsin fakir, fakir.
Fakir.
Oyun oynayalım mı?
Fakir köpek. Ben fakirlerle
Oyun oynayalım mı oyun?
Yok biz seninle oynamayız.
oynamıyorum.
Bir...
Biz botlarla oynamıyoruz.
Oğlum bir şey olmaz lan.
Ben fakirlerle oynamıyorum.
Bir el oynayalım lan.
Ben botlarla oynamıyorum.
Kardeşim biz botlarla oynamıyoruz.
Lan bir el oynayalım oynayalım bir el.
Girmiş bir de vektör.
Ne olmuş bir el oynayınca ne oluyor yani? Bir el oynayalım.
Fakir, fakir.
Biz botlarla oynamıyoruz. Fakir insan.
Kardeşim fakir olabilirim ama bot değilim yani. Her türlü oynarım yani.
Ya gel V S'ye.
Fakir, fakirsin, fakirsin.
Aga kalbimi kırıyorsunuz bak ha.
Miş Anox.
Emoji var. Bak bu emoji var bende bak.
Fakir Anox.
Bizde de bu var ha. Bot.
Oo, sizde şu var mı peki? Sizde şu var mı? Var mı lan bunlar?
Oha, oyun kastı lan.
Var mı lan bunlar?
Fakir.
Hala fakir diyor ya.
Yok yok.
Var mı oğlum bunlar ha?
Oyun kastı. Abi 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 abi. Abi Royal Pass abi.
Oyun mu kastı?
Evet.
Ya böyle kastırırlar işte adamı.
Sen şimdi mumyayı giy bana maçta atsana.
Ha?
Yok. Siz de aynı benimle oynamıyordunuz. Ben de sizle oynamıyorum artık.
Abi
Bak ya ne olur abi.
Yok ben de sizle oynamıyorum artık.
Abi abi ne olur abi.
Daha yeni siz benimle dalga geçtiniz oğlum.
Abi götün olayım fırlat beni, Süpermen olayım fırlat beni, götün olayım seç beni abi ne olur.
Yok yok ben artık oynamam. Bir dakika bile durmam artık.
Oynarsın abi abi ne olur abi.
Ha, yok yok.
abi isteği kabul etsene.
Yok oğlum hadi ben çıkıyorum hadi.
Abi özür dilerim.
Kardeşim. Ayıptır günahtır yahu.
Gençler şimdi buraya kadar izlediniz. Hepinize teşekkür ederim. E, buradan sonra size konuşacaklarım var. Yani beni var ya güzelce dinlemenizi istiyorum. Agalar bildiğiniz gibi e, bu YouTube'da oğlum ne diyorum ben ya? Bir dakika aklım karıştı. Bomba yedikten sonra. Gençler YouTube'da videolar var böyle soru cevap gibi. Biliyorsunuzdur zaten birçoğunuz da. Agam böl. Heh. Gençler soru cevap videosu çekmeye karar verdim. Hani benim sizden tek isteğim, yani bu T D M neden oynuyorum? Çünkü konuşayım, biraz da siz dinleyin. Aklınızda kalsın bazı şeyler. Gençler soru cevap videosu çekeceğim. Yani böyle çok dikkat çekici, güzel sorularınızı bekliyorum bu videonun altına. Güzel bir şekilde yorum atın. Helal lan, nasıl vurdum ben onu? Öyle işte gençler, güzel sorularınızı yazın yorumlara. Ben de bir dahaki videoda hepsine elimden geldiği kadar cevap vereyim. Canı yokmuş onun. Aga face to face no bir diyorum. Yani <coughs> gençler burada kusura bakmayın, cidden hiç uyumadım. Sesim çok kötü çıkabilir. Güzel kill aldık lan. Öldün agam. Helal lan. Buradan geçmez. Ama şöyle. Ne oluyor lan? Gençler öyle işte. Bir dahaki videomuz çok güzel olacak. Soru cevap. Yani büyük ihtimalle bootcamp yaparız. Bootcamp'te de ben sizin attığınız mesajları falan okurum. Kör oldum bir dakika. Güzel es attık. Adam konuşunca da bir de bir de uykusuz olunca var ya, şu an çok uykusuzum yani gözümün önünü görmüyor. Helal lan size. Oy. A F K'yı vur. A F K'yı da vuramadık ya, şaka gibi. <coughs> Gençler öyle işte, sizden e, böyle güzel bir sorularınızı bekliyorum, tekrardan söyleyeyim. Gençler cidden etkileşimimiz bayağı düştü. Yani videolarımız var ya hiç izlenmiyor neredeyse. Yani cidden moralim çok bozuk. Eskiden böyle bir video atıyordum, direkt yüz bin iki yüz bin izleniyordu. Şimdi videolarımız neredeyse on binden fazla izlenmiyor. Ya gençler sizden tek istediğim bu yani. Yani bildirimlerinizi açın aga. Oğlum ne oluyor lan? Çok güzel döndüm de vuramadım. Gençler bildirimlerinizi açın. Böyle her videoma like atın. Bak mesela şu an like atmadıysanız abi bir like atın da hani böyle izlenme yükselsin.
Abi bu adamlar ne yapıyor lan? Kafam karıştı. Bu ne yapıyor lan burada? Baba. Bir de arkasını dönüyor vurabilecekmiş. İşte geliyor özel harekat. Güzel H S. Tek mermi. H S. Abi be. Bir H S atmak istiyorum sadece o mermiyle. Elgatomuz gitti. Gençler her neyse dediğim gibi hep beraber zaten var ya şu an bak şu an buraya kadar izleyen kardeşlerim kendini yorumlarda belli eder. En az yirmi tane yorum atar. Videoyu paylaşır. Beğeniye abanır. Yani ben kendi kitlemi biliyorum. Az çok beni cidden her videomu sonuna kadar izleyen, her videomu direkt yani izlemeden beğenen insanlar var. Gençler bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuz inşallah soru cevap videosu olacak. Güzel sorularınızı bekliyorum. Hani böyle bir sürü soru sorun ki gençler bir dahaki videoda güzel güzel hepsine cevap vereyim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah tekrardan hep beraber yükseleceğiz. İzlenmelerimiz yani izlenmelerimiz tekrardan tavanlara çıkacak. Gençler öptüm size.